Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Hepinize merhabalar. Bildiğiniz gibi üç dört günden beri kanalıma video çekip yükleyemedim. Babamın hastane işleri ve ameliyat işleri vardı. Ee, Pazar günü yatışını yaptık. Pazartesi günü ameliyatını oldu. Allah'ıma şükürler olsun. Çok güzel bir şekilde operasyon gerçekleşti. Sağlığı çok çok iyi. O yüzden video çekip atamadım. Bugün çıkışını yaptık. Artık istirahat edecek. Ben de <clears throat> birazcık doğada yürüyüş. Bugün köpeğim de uzun zamandan beri bağlıydı. Onu da saldım. Tanıştırayım, ismi Asil. Bu bir av köpeği ama birazcık kilo almış beyefendi. <clears throat> Bayağıdan beri kapalıydı. Bakımı iyiydi. O yüzden şişmiş. Vallahi ben de bugün biraz melki kanlıca mantarı. Yani bazı yörelerde de kanlıca diye biliniyor. Ondan aramaya çıktım. Belki inşallah şansım varsa. Bu arada <laughs> düşüyordum. İnşallah bulabilirim. Arkadaşlar bu bir tavşan köpeği. Bazı yerlerde <clears throat> zağar diyorlar. Bakın. Yani çoktan beri bağlıydı. Biraz kilo almış. Oğlum gel. Asil. Gel. Bakın arkadaşlar. Manzara harika. Şöyle biraz da ormana doğru girelim. Herkes topluyor. Herkes yiyor. Daha ben bu yıl mantarın tadına bakamadım. İnşallah bulabiliriz. Evet arkadaşlar, bakın. Maşallah çıkmaya başlamışlar. Sonunda aradığıma <laughs> ulaşabildim uzun zamandır. Bakın. Bakalım şöyle etraflarına bakalım. Aa bak burada da var. Şöyle bakıyoruz. Burada var.
Maşallah maşallah. Size yemin ediyorum ormana daha beş adım atar atmaz karşılaştım. Bakın. Şöyle biraz üzerini açayım. Asil sen de ara oğlum. Hadi sen de bul mantar. Hadi babam. Hadi benim paşam. Evet, buralara bakın. Arayacağız. Burada da var. Hep de yeni yeni çıkmaya başlamışlar. Taze taze. Bakın. Hay maşallah maşallah. Tabi bunların yerini kaybetmeden ben bir toplayayım arkadaşlar. Bakın böyle böyle akşamki menümüz hazır. Hepsi maşallah taptaze, kurt yok, çürüme yok. Bakın burada da bir gizlenmiş hazine. Muhteşem. Şöyle ilerleyelim. Bakın arkadaşlar. Maşallah. Bakın, bak karşıda görebiliyor musunuz? Şimdi onlara doğru yol alacağım. Bakın. Hatta taze taze yeni yeni çıkmışlar. Görüyor musunuz şunların güzelliğini?
Bak alt komple dolu. üç, dört, beş, altı, yedi. Bunlar küçük, bunlar kalsın. Haydi siz de torbaya. Biraz çalılı çırpılı topluyorum ama zamanım fazla yok. Evde temizlerim artık. Bakın. Ya bu bir tane buldum mu etrafında, çevresinde illaki mutlaka çok sayıda oluyor. Bakın orada da var ama alabilirsem. Bakın daha geleli beş dakika oldu. Bir sürü buldum. Arkadaşlar aramaya devam. Dostlarım ben mantar ararken köpeğim muhtemelen <clears throat> bir tavşan kokusu aldı. Bakın bu yoldan ileri götürdü. Sesi geliyordu. Şimdi o da kesildi. Köpek firarda. Asil gel oğlum. İnşallah bir de <clears throat> köpek beklemem.
Bakın arkadaşlar, her yer, yani gezerken karşıdan fark ettim. Bakın. Bak. Neyse, onları hafta sonu bir daha gelip toplarım. Önce bir köpeği bulmam lazım. Asil! Gel oğlum. Gel. Yani şu yukarı ormana doğru çıktı. Biraz önce sesi geliyordu ama şu an hiçbir şey duyulmuyor. Bakın arkadaşlar, henüz gelmeme daha on dakika olmasına rağmen bakın poşeti doldurdum. Tam poşet çok büyük bir poşet. Evet, Asil de gezmeye devam. Bakın köpeğimin <laughs> ayaklarının altında bile var. Ay şöyle şurada.
Evet, buradan da bunları buldum. Deli gibi yağmur başladı arkadaşlar ama hala benim baş belası köpek yok. Ya bir avın peşinden gitti. Bağıra bağıra gitti. Yani yaklaşık bir saat olacak, hala yok. Yağmurda ıslandım, suyum çıktı ya. Asil! Gel! Neyse dostlar, bugünlük videomdan hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yeni bir videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.